Barbie hayatım.
Ne oldu hayatım?
Ah dedem gelecek hayatım. Ay,
Aa, neden bana daha önce söylemedin?
ay daha önceden söyledi de bana. Ee, ben yoğunluktan unutmuşum. Sana söyleyemedim.
Neden söyleyemedim bakayım?
Unutmuşum hayatım işte. Dedem gelecek bugün gelecek. Birazdan gelir belki de.
Evet.
Ay hazırlık yapalım. Dedem çok e, sinirli birisi. Çok huysuz, yaşlı.
Ben evi topladım. Evet, evet.
Yaşlı ve huysuz birisi hayatım.
Evet.
Aa, sen ilk defa tanışacaksın benim dedemle, biliyor musun Barbie?
Aa.
Ah dedem birazdan kapı çalar belki de gelir. Hemen hazırlık yapalım.
Evet abimiz.
Oh Barbie. Barbie kapı çaldı hayatım.
Evet, kapı çalışıyor.
Ah ben lavabo dur açma. Aa, dedemi düşürdüm Barbie.
Hmm.
Oo, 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 benim düşürdünüz beni. Aa, aa, Barbie dedemi düşürdün. Ah kalkayım şöyle. Kim beni düşürdü bakayım? Beni kim düşürdü?
Ben düşürmedim.
Be Beni kim düşürdü?
Kendin düştün.
Aa, kapıyı kim açtı bakayım bana? Söyleyin. Kapıyı kim açtı bana, çabuk söylesin.
Ben açtım.
Ne? Sen mi açtın? Sana göstereceğim. Dedeciğim hoş geldin. Oh hoş bulduk. Ay beni düşürseniz de hoş bulduk, gel öpeyim. Öp elimi. Çabuk öp.
Tamam.
Öp Barbie. Ay öp elimi. He, öp bir de sarıl. Elimi öptün, sarılmak yok mu Barbie?
Tamam.
He.
Sayalım işte.
Tamam. Oh Onur elimi öp bakayım evladım. Dedeciğim hoş geldin.
Hoş geldin.
Mua. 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 Hoş geldin dedeciğim. Hoş bulduk evladım. Ay nereye geçiyoruz? Nerede oturuyoruz? Gel dedeciğim ben sana göstereyim. Bir üst kata çıkalım. Ay nereye oturuyorum? Aa düştüm. Ay evladım iyi misin? İyiyim iyiyim dedeciğim, ben alışkınım. Devamlı düşüyorum, bir şey olmaz bana. Ay korktum bir araya düşünce. Ha buraya mı oturuyoruz? Evet dedeciğim oraya oturuyorsunuz. Ay şöyle belimi bükeyim. Ah, ah. Ay bu lambalar kafama değiyor. Elektrik falan çarpmam değil mi? Çarpılmam değil mi? Yok yok dedeciğim çarpılmazsın, merak etme. Ay kafama sanki bir sıcaklık oldu. Kafam yanıyor sanki. Dedeciğim bir şey olmaz. Oh evladım, evladım bana bir şey oldu. Elektrik çarpıyor. Ay, ay evladım, evladım elektrik çarptı. Ay dede, dede iyi misin? Ay adamcağız yaşlı zaten, elim evimizde ölüp gidecek. Ah, ah, ne olduğumu anlamadım dedim ben size elektrik çarpar diye. Of bir doğru düzgün eviniz yok ya. Beni oturtturduğun yere bak. Ay kalkayım da.
Ay, ay lavaboya gideyim. Ay bizim e, torun yine düştü. İyiyim iyiyim, merak etme dedeciğim, iyiyim. Biliyorum biliyorum, alıştım artık iyi olduğuna. Ay gideyim en iyisi lavaboya. Torun torun nerede bu lavabo? Yerini biliyor musun?
Şu katta, şu aşağı katta.
He, gelin cevap verdi. Tamam gidiyorum. Oh, herhalde burası. Duşakabin falan var. Ay şu gelinin eşyalarına bak Barbie'nin. Koymuş buraya. Sanki burası eh, onun değil. Ah oğlu torunumun evi değil. Gelinimin evi. Şuna bak. Ay peruğum düştü. Ay bir oturamadım. Yıktım buraları. Ay oturamadım.
Dede, birazcık sakin olur musun?
Ay oturdum. Bakma. Bakmayın. Utanıyorum. Ay şöyle kapatayım. Heh. Ay sifona basamadım. Oh.
Ellerini yıkamayı unutma.
Ay unutmuştum, pardon. Yıkadım. Öbürünü de yıkayayım.
Ay.
Ay tek tek anca tek elim sığıyor. Ben biraz iri yarıyım herhalde. Şş, yıkadım. Ay.
Evet Hakan.
Aa, ayağıma bir şey takıldı. Bu ne?
O senin çantası.
Aa, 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 düşürdünüz beni. Torun, torun, torunum düştüm. Yardım edin.
Baban düştü.
Aa, aa. Dedeciğim gel. Aa, aa, Barbie'nin eşyalarından kaldıramadım ki adamcağızı. Ay dedeciğim gel. Gel dedeciğim şöyle biraz otur. Otur şöyle yatağa. Ay, ay şöyle otur. Oh, oh, başım dönüyor. Bir ambulans çağırın isterseniz. Oh, ha peruğum da düştü. Ha, dedeciğim hemen arıyorum ambulansı. Oh, evladım şu peruğumu düşe, düzelt. Ay konuşamadım da. Ay, ay.
Dede sakalı düşmüş.
Sakalım mı düşmüş? Nerede?
Şurada.
Ah, yapıştırma sakallarım düşmüş. Ay şöyle heh, geri koydum. Aa, başım dönüyor. Hemen arıyorum ambulansı dedeciğim, merak etme. Gideyim. Ah dede ah, çok sakarsın. Her şeye takılıyorsun. Ay. Barbie, telefonum nerede? Barbie git dedeme.
Telefonunu otelde unut.
Aa, otelde mi unutmuşum? Barbie git bir dedeme bak. Dedem düştü lavaboda. Oh.
Ben şuradan bakıyorum şöyle.
Öyle bakma, sen dedemden harbiden korkuyor musun? Bu ne hal Barbie? Çabuk git dedeme bak. Çabuk dedeme bak.
Geliyorum.
Gel. Gel ben seni götüreyim. Gel.
İyi durumda gibi.
Ah gelin. Gelin oralara doldurmuşsun her şeyle, gördün mü, düştüm. Düştüm gelin.
Düştün evet.
Aa, senin yüzünden düştüm diyorum. Aa, şuna bak ne sorumsuz bir gelin.
Kıyafetime sıkılı yapışmış.
Ay Allah'ım, ben düştüm diyorum, kıyafetine sakalın yapışmış diyor. Bu nasıl bir bencil gelin? Ah Barbie, niye öyle diyorsun?
Yapışmamış, ipmiş ip.
Niye öyle diyorsun dedeme? Dedeciğim ambulansı aradım, geliyormuş. Oh tamam evladım. Ah ah ne varsa insanın kendi torununda var. Ah şu geline bak. Barbie, Barbie hayatım.
Ne oldu ka?
Ha, biraz dedemin yanına gelir misin? Hiç dedemle ilgilenmiyorsun.
Ama benim evin evde işim var.
Evde işin mi var?
Dedenin dedenin yüzünden evi dağıttı.
Dedem düştü Barbie. Biraz dede. Evim... <laughs> Barbie hayatım. Aa, dedem düşmüş, sen evde aldı diyorsun. Heh, düzenlemişsin, toplamışsın işte. Ne var evin dağınıklığını?
Sen demişim şu havaya bak.
Ah, dedem böyle işte, biraz dağınık, sak.
Hep Çeşmeyi de açık konuş.
Biraz dağınık, biraz sakar, ne diyeyim.
Çeşmeyi de açık konuşmuş.
Kapat sen. Heh, tamam, teşekkür ederim. Dedeciğim daha iyi misin? Oh evladım daha iyiyim. Ay başım dönüyor. Ah, ah başım dönüyor.
Merhaba çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler, izlemeler.
Lale uyan hayatım. Günaydın. Lale.
Günaydın hayatım.
Lale sana bir sürprizim var.
Aa, tamam kalkıyorum.
Sana bir sürprizim var hayatım. Gel otur yanıma.
Tamam. Tamam oturayım şu.
Çok beğeneceğin bir sürpriz.
Aa, ne?
Tahmin edebiliyor musun?
Ediyorum.
Çok beğeneceksin sürprizimi.
Aa.
Lale sürprizimi çok beğenecek. En istediği şeydi. Birazdan onu sürprize götüreceğim. Bu evimiz de güzeldi ama küçüktü. Lale'ye yetmiyordu. Şimdi çocuklarımız olunca hiç yetmeyecek. O yüzden yeni bir ev şarttı bize.
Ne acaba sürpriz?
Hadi gel hayatım, arabamıza binelim.
Tamam.
Ah ben binseydim hayatım bir. Engel oldun bana da. Saçın elime dolaştı. Heh, sonunda bindik. Tamamdır. Hadi gidelim.
Hayatım sürprizimi çok beğeneceksin.
Ken bu düşündüğüm şey mi yoksa?
Bilmiyorum artık. Düşündüğün şey ne ki?
Bu Ken yoksa bu düşündüğüm şey mi? İnanamıyorum.
Hayatım sen hep devamlı evimiz küçük diyordun. Sana kocaman ev aldım.
Aa, çok beğendim.
Beğendin mi? Oy, hadi bakalım gezelim şimdi be.
Tamam.
Odalarını falan beğenecek misin? Büyük mü?
Büyük, çok büyük.
Ay, sen istersin de ben sana almam mı hayatım? Sen en iyilerine layıksın.
Ben bir lavaboya bakacağım. Ken kardiyana bak.
Beğendin mi hayatım? Bak şurada salıncağı da var.
Beğendim.
Sen hep salıncaklı ev istiyordun. Hatırladın mı?
Hatırladım. Ben şimdi kayacaktan kaya kaya.
Hadi kay da bir görelim kaydıraktan.
Tamam. Ay düştü. Ay inanamıyorum. Çok yüksek.
Hadi kay hayatım, ben bekliyorum seni aşağıda. Oo, eğlenceli mi? Beğendin mi hayatım?
Eğlendim, beğendim. Sen de bir kay.
Hadi ben de kayayım bakalım. Yeni evimizin tadını çıkaralım.
Evet.
Ben şuradan asansörle çıkayım. Bir de asansörünü deneyeyim. Ay çok eğlenceliymiş ya asansörü de. Bayıldım.
<laughs> Seni bekliyorum.
Geliyorum hayatım, geliyorum. Ay düştüm. Ay Barbie düştüm.
<laughs>
Neyse bir şey olmadı. Ay yıktım ortalığı.
Çektim. Tuttum Allah'tan.
Ay beceremedim ya bir kaymayı. Geliyorum Barbie, yakala beni.
Tamam, yakalıyorum.
Oo, ay. Ay kaydım. Başım döndü ya, kaydırak ne kadar uzunmuş böyle. Barbie bekliyorum seni aşağıda. Hadi kay.
Tamam.
Oo, eğlenceli miydi Barbie? Beğendin?
Yine eğlendim, beğendim.
Çok mu eğlendin?
Evet, busundan da kaysın.
O çocuklarımız için Barbie, ondan ben nasıl kayayım? Ay şöyle kalkayım.
<laughs>
Havuzda da su yok ya. İyi oldu böyle. Ay arkadaşlar, bir gelir misiniz? Size bir şey söyleyeceğiz.
Arkadaşlar siz de yeni evimizi beğendiniz mi? Bar Barbie'ye sürpriz yaptım.
Evet.
Umarım sen de beğenmişsindir hayatım. Beğendin mi?
Bendim.
Ay çocuklar siz de beğendiniz mi yeni evimizi? Taşındık biz. Şimdilik hoşça kalın. Daha sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet. Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Güle güle. Bay bay.
Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Barbie Ken videosu çekiyoruz. Burada uyuyor Barbie Ken.
Evet. Evet. Suda bebişimizi göstereyim.
Evet. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın.
Anne Barbie'nin karnını da göstereyim. Kalkayım da kendi kahvaltı hazırlayayım. Ah, pizza pişireyim. Pişireyim. Kendi pizza bayılır. Sudan pizza alalım. Sıkayım önce. Su, su az. Nereden atıyordu bu huyun? Anne huyunu atamadım.
Hemen açalım. Ah, bu fırına ne olmuş?
Patlamıştık ya.
Aa, evet. Hemen ben fırınımızı açtık.
Şimdi artık pizzayı kıyayım.
Fırında pasta yapmış Barbie.
Evet.
Kapağını kapatalım.
Düğmesini.
Hı, bas. Tamam, pizzamız orada pişsin. Şuradan yemek tabaklarımızı alalım.
Ben alayım.
Sen yerleştir yerlerine.
Tamam.
Tam ortaya olsun.
Ee, oldu galiba.
Hı hı, diğer tabağı düşürdün sanırım.
Evet, düşürdüm. Ya da bu
Barbie ne pişirdi?
yumurta, totis,
Aa, yumurta sosis. Patates kızartması da var mı?
maydanoz var
Şurada dolabın içinde olması lazım. Portakal suyu da koyalım.
mı?
Tamam. Neyse koy.
Olamadı.
Tamam, onu öyle koyalım. Tamam.
Peynir olmazsa olmaz.
Evet, peynir olmaz.
Öne ekmek koyalım.
Ekmeği koyalım.
Kahvaltıda ekmek olmazsa olmaz.
Evet, ekmeksiz kahvaltıyı düşünemiyorum.
Çünkü ben de düşünemiyorum.
Ekmeğimizi koyalım.
Suya ekmek.
Tamam, peynir.
Aa, peynir unuttum.
Peyniri de koyalım.
Suya koyalım.
Tamam.
Şimdi
Başka e, portakal suyunu da koyalım.
tamam, orası burada kalmıyor. Var, başka bir şey yok.
Makarna var, pasta var, cupcake var.
Ee, şunu alayım.
Anne, ne? Ay düştü. Neyse bir şey olmaz. Suya koyalım.
Tamam. Nereye koyacaksın şeyi?
Bunu sen yerleş.
Ken'e güzel bir sürpriz olacak. Kahvaltı sürprizi. Umarım Ken çok beğenir.
Bye gideyim de Ken'i uyandırayım. Ken, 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 Ken.
Oh, ay, günaydın hayatım.
Günaydın sana çipidim var.
Aa, sürprizin mi? Ne sürpriz yaptın acaba bana?
Defterini kapat, yap da budur.
Ay, tamam, hemen bir elimi yüzümü yıkayıp geliyorum hayatım.
Tamam, ben seni bekliyorum.
Tamam hayatım. Ah hayatım, ne yapıyorsun?
Çipit budur diyor ki.
Ah, gözlerimi mi kapatıyorsun? Tamam, hadi gidelim yavaş yavaş mutfağa, bakalım ne hazırlamışsın.
Bir bak.
Aa, inanmıyorum. Kahvaltı hazırlamışsın bana. Hii, en sevdiğim şeyleri yapmışsın. Ellerine sağlık. Güzel karım.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık hayatım.
Dün, dün bana yaptım, bugün de sana yaptım ben.
Ah, teşekkür ederim ya, ellerine sağlık. Hamiş hamiş yapmışsın bir de bunları.
Evet yaptım.
Ay, çok acıkmıştım zaten. Hemen oturup yiyelim.
Rüyanda ne gördün?
Rüyamda ay kabuslar gördüm resmen.
Anlat bakalım ne gördün?
Anlatmayayım hayatım. Sen hamilesin, etkilenme.
İyi, azıcık anlat.
Tamam, oturayım da kahvaltı yaparken anlatırım.
Tamam.
Ben de oturayım. Ay hayatım, rüyamda kabus gördüm. Denize girmiştim. Deniz birden beni içine çekmeye başladı. Çok korktum.
E, ondan sonra ne oldu?
Ay bağırıyordum, imdat, yardım edin, yardım edin diye bağırıyordum. Sonra uyandım birden. Resmen kabus gördüm ya.
Köpek balığı yedik miydi?
Köpek balığı olsa yine iyiydi. Boğuluyordum az kalsın.
Aa,
Aa, masanın ayağı kırıldı sanırım. Masa devrildi. Gitti güzelim kahvaltı.
azıcık.
Aa, ben de düştüm. Aha, ne oluyor bize ya?
<laughs>
Ay, ay ne oluyor bize? Aa, yine düşürdüm.
Ama şimdi bunlar
Ne oldu bize ya böyle? Ne güzel kahvaltı hazırlamış karım. Eh, kalkayım en iyisi.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Ay Ken gelecek. Akşama ne yemek yapacağım ben ya? Of. Hiç sevmediğim konu. Akşama ne yemek yapsam? Ay ne yapsam acaba ya? Bir gideyim mutfağa bakayım. Ay.
Ay en iyisi ben bir çorba yapayım ya. Ken çorbayı çok sever. Geldim ocağımın altına çık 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 yaktım. Eve böyle bir manav yaptırmak çok iyi oldu. Buradan istediğimi alıp çorba yapabiliyorum. Aynı buzdolabı gibi. Ay ne yapsam, ne çorbası yapsam. Şöyle havuç alayım. Havuç. Ken havucu çok sever. Canım kocam benim. Şöyle attım içine. Başka ne koysam? Hmm, birazcık şundan dökelim. Tel şehriye dökelim. Hmm, döktük. Tamamdır. Şöyle karıştıralım. Ken'in sevdiği çorbayı yapmak çok güzel. Bakalım beğenecek mi? Oo, havuçlu havuçlu. Şöyle sapıyla. Hmm. Ben çorba yapmayı bilmem aslında, biliyor musunuz? Öyle gel kafama göre yapıyorum. İnşallah Ken zehirlenmez. Canım kocam benim. Biraz da şöyle acı biber atayım. Ken acıyı sever. Hmm. Ay çok güzel oldu. Biraz da tuz ekelim şöyle. Çık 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 çık. Ay ay kaşığı düşürdüm. Neyse bir şey olmaz. Çık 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 tuz ektim. He. Ay koyamadım, düştü. Ay canım kocam bu çorbaya bayılacak. Ay döktüm. Ay ne kadar sakarım ya. Aa düşürdüm. Neyse elimle alayım da şöyle içine atayım. Ay biraz pislendi ama ne yapalım, haberi yok, görmüyor. Şöyle öl. Oh tamamdır. Pisti mi burada? Gideyim biraz telefona bakayım. Barbie hayatım. Barbie. Barbie nerede ya? Aa, Barbie nerede? Aa, buradayım Ken. Sana çorba yapıyorum. Hoş geldin. Hoş geldin hayatım. Bak sana çok güzel çorba yaptım. Oo Barbie, bu çorba yanıyor hayatım. Aa dibini tutuyor. Ne? Yanıyor mu? Pş, şöyle su koyayım. Aa bu deterjanmış. Ay koydum ama içine, ne yapacağım şimdi? Hmm, hayatım ne yaptın ya? Çorbayı rezil ettin. Ay Ken, ben çok sakarım ya. Çok da beceriksizim biliyor musun? Ah bilmez miyim hayatım sakarlıklarını. Neyse bir şey olmaz. Ee, ben yaparım şimdi. Aa senin yapman olur mu hayatım? İşten geldin, ben tekrar yaparım, merak etme. Ah Barbie, ah başımıza daha neler açacaksın hayatım. Ay neyse geç otursan hayatım da ben yapayım çorbayı. Ay umarım zehirlenmem. Aa Barbie. Neyse geçeyim oturayım da. Ah bu kadının beceriksizliği ne olacak? Zehirlenmem umarım. Neyse. Ay Ken niye öyle diyorsun ya? Ne güzel yemekler yapıyorum. Hayatım şaka yaptım, tamam. Neyse çorbamı dökeyim de tekrar yapayım.
Ay tekrar aynı çorbadan yapayım bence. Bir tane havuç ama havuç böyle topraklı, sapları olsun, topraklı olsun, az lezzet veriyor toprağa. Şöyle karıştıralım. Ken acı biberi çok severdi. Tekrar acı biber atıyorum. Hayatım acı biberini çok atma, ben yiyemem. Ay Ken acıyı seviyorsun. Ay yiyemem yiyemem deme. Seviyorsun işte. Oh karıştır karıştır karıştır. Aa düşüyor yine. Allah'ım. Hmm, başka ne koysam? Bir tane yeşil elma atayım içine. Yeşil elma. Acaba lezzetli olur mu ya? Ay neyse attım içine. Olduğu kadar olmadığı kadar ne yapalım? Hmm, oh, oh, tamamdır. Bu pişti. Altını kapatalım şöyle. Hı, kapattım. Umarım Ken zehirlenmez. Neyse gideyim de masayı hazırlayayım. Şöyle kaşıkları koyayım. Tabakları koyayım. Hayatım çorba olmadı mı daha? Ben çok acıktım. Aa Ken bekle işte hazırlıyorum. Aa, benden çok performans bekliyorsun. Gel de yardım et o zaman. Ah ben çok yoruldum hayatım. Ee, biraz dinleneyim oturayım da. Tamam hadi gel. Hazır çorba. Geliyorum hayatım. Şöyle oturayım. Ay sandalye düştü. Ay sığamadım sanki bir. Barbie bir sığamadım ben bu sandalyeye. Ne oldu? Çorbaları koyayım şöyle. Hop. Tamamdır. Ay ben de geçeyim oturayım şöyle. Ay Ken bakalım çorbayı beğenecek misin? Beğenirim hayatım, beğenirim. Şöyle içeyim çorbadan. Hmm. Oh, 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 Barbie, Barbie bu çok acı. Ağzım yandı. Aa, su yok mu su? Su yok mu? Ay ağzım yandı. Ah, portakal suyu. Aa, bu da acı sosmuş. Ağzım yandı. Barbie. Aa, Ken seni acıyı sever diye düşünmüştüm hayatım ya. Aa! O Barbie çabuk su getir. Çabuk su getir Barbie. Ağzım yandı. Ay, ay, ay nereden su getirsem şu. Al. Ken al şunu dik kafayı. Luk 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 luk. Oh rahatladım hayatım. Ay bu çorbayı ne kadar acı yapmışsın ya. Ağzım yandı. Ay Ken bir tane acı biber koymuştum seni seviyor diye. Ay çok yandı mı ağzın? Barbie çok yandı ya. Of ne yapacağım ben böyle? Ay. Neyse ne yiyeceğiz? Aç kaldık, bu çorba çok acı. En iyisi dışarıdan sipariş verelim hayatım. Ben bu beceriksizlikle bir kez daha yapsam yine kötü olur. Ah tamam hayatım. Dışarıdan söyleyelim, ağzım yanıyor ya. Of.
Ay şunları şöyle atalım içine. Ay atamadım. Şöyle atalım he. Şunu da atalım. Ay çok attık, arkaya gitti makine. Şöyle basayım. Eh, tamamdır. Çalışsın o. Ay Ken hayatım, dışarıdan sipariş verdin mi? Ben çok acıktım. Verdim hayatım, verdim, merak etme. Heh, ben masayı topladım, bulaşıkları makineye koydum, çalıştırdım. Dışarıdan yemek gelince direkt oturup yiyebiliriz hayatım. Aa tamamdır hayatım. Ay ben de şöyle geçeyim de oturayım bari. He, oturdum. Ay böyle bir beceriksiz kadınla ne yapacağım ben ya? Ken, hakkımda dediklerini duyuyorum. Ay hayatım kusura bakma. Ee, dışımdan konuşmuşum, içimden konuşacağım. Ken kalbimi kırıyorsun ya. Özür dilerim hayatım. Sevgili çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.